Herkese merhabalar, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Geçen hafta özellikle kripto para yatırımcıları için oldukça önemli ancak bir o kadar da olumsuz bir hafta geçirdik ve bugün yaşanan bu gelişmelerle ilgili tüm bilmeniz gerekenleri, yaşadığımız bu olumsuz gelişmelerin kripto para piyasasını önümüzdeki dönemde nasıl etkileyebileceğini ve daha önce de kanalda bahsettiğim gibi coinlere yatırım yapmanın risklerini anlatacağım. Ayrıca herhangi bir kripto para birimine yatırım yapmadıysanız bile neden bu olumsuz etkilerin borsaya da sıçrayabileceğini konuşarak bu dönemde nerelere yatırım yapmanın daha mantıklı olabileceği üzerine fikirlerimi paylaşacağım. Bu arada başlamadan önce ben kişisel olarak kripto para birimlerine yatırım yapmıyorum ve coinlerin arkasında bir şirket olmadığından ve bir değerleme yapılmasının imkansız olmasından dolayı da asla yatırım yapmayı düşünmüyorum. Ancak bir temettü yatırımcısı olarak kripto paralardaki bu çalkantının geleneksel yatırımcıları da korkutabileceği bir senaryoyu da sizinle paylaşarak bu durumdan nasıl para kazanabileceğiniz üzerine yorumlarımı paylaşacağım. Eğer videom hoşunuza gidiyorsa lütfen öğreneceğiniz bilgilere karşılık videolarımı beğenmeyi, kanala abone olmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bu sayede hep beraber YouTube algoritmasına destek olup kanala tahmin edebileceğinizden çok daha fazla yardımcı olabilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Geçen hafta belki de adını daha önce duymadıysanız F T X adlı kripto para borsası battığını ve birçok yatırımcı tarafından kripto kralı olarak lanse edilen otuz yaşındaki C E O'su Sam Bankman-Fried'in kovulduğunu açıkladı. F T X'in batmasının kripto para borsası üzerindeki etkisinin boyutunu merak eden izleyicilerim varsa, arkadaşlar F T X dünyanın en büyük ikinci kripto para borsasıydı ve sadece bir hafta içerisinde bu koca kripto imparatorluğu battığını açıklayarak zaten önceden oldukça fazla etkilenmiş olan kripto para borsalarını iyice dibe vurdurdu. F T X'in batmasından hemen önce özellikle coin dünyasına giren yatırımcılar F T X'in C E O'su Sam Bankman-Fried'ı gelmiş geçmiş en başarılı yatırımcı Warren Buffett'la bile kıyaslayarak onun yeni jenerasyonun yatırım kralı olduğundan bahsediyor ve hatta on beş milyar dolarlık bir mal varlığıyla coin yatırımcılarına F T X gibi coinlere erişimi çok kolay bir platform sağladığından dolayı adeta bir kurtarıcı gözüyle bakıyordu. Ancak bu haftanın başlarında F T X ve Sam Bankman-Fried'in sahip olduğu diğer firmaların sarsıntılı bir mali durumda olduğuna dair söylentiler bir yığın müşterinin dijital token alıp satmak için kullanılan bir borsa olan F T X'ten para çekmesine neden oldu. Yani daha basit bir dille dedikodular üzerine birçok yatırımcı korkarak F T X içindeki tüm mal varlıklarını çekmeye çalıştığından dolayı bir anda F T X'in yönettiği varlık toplamı hızlı bir düşüşe geçti diye düşünebilirsiniz. Durum böyle olunca da F T X üzerinden coinlere yatırım yapmış olan ancak şirketin battığına geç uyanan birçok yatırımcı platform üzerinde alım satımların durdurulması sonrası paralarını kurtaramadı ve birçok küçük yatırımcı ellerindeki mal varlıklarını geri alamayacak şekilde kaybetmiş oldu. F T X gibi dünyanın en büyük ikinci kripto para borsasının finansal durumunun toplu bir satış sonrası batacak kadar zayıf olduğunu düşünen birçok başka kripto para borsası da Kripto yatırımcılarının güvenini sarstı ve Bitcoin bu hafta içerisinde yine yüzde yirmilik bir değer kaybı yaşadı. F T X'in de içinde bulunduğu kripto para borsası sektöründeki birçok şirket Bitcoin gibi dijital varlıkların değerindeki bu keskin düşüşün ardından bu yılın başlarında zaten çökmüş veya çöküşe yaklaşmıştı. F T X ile bağları olan bir başka şirket olan BlockFi'da F T X'in batması ve kripto yatırımcılarının paniğe kapılıp satması nedeniyle de geçtiğimiz perşembe günü müşterilerin para çekmesini yasakladı. Yani gördüğünüz üzere yavaş yavaş tüm kripto para borsaları etkilenmeye başladı ve sorun gittikçe büyüyerek kripto para yatırımcılarını korkutacak bir hal aldı. Ülkemizde de sıkça adını duyduğumuz ve F T X'ten de daha büyük olan rakibi, dünyanın en büyük kripto para borsası Binance'in C E O'su Changpeng Zhao, F T X'in batmasının kripto para sektöründeki hiç kimse için iyi olmadığını ve bunun kripto para yatırımcılarının güvenini ciddi bir şekilde sarstığını söyleyerek bu durumun kripto para borsasının geleceğini ciddi bir şekilde tehdit altına alacağını etkiledi. Buna ek olarak dünya genelinde birçok finansal danışman ve yatırımcı kripto para yatırımlarına yönelik riskler konusunda uzun süredir uyarıda bulunuyorlar ve geleneksel finans şirketleri çok az düzenlemeye rağmen piyasadaki yatırımlarını artırırken F T X gibi büyük bir borsanın çökmesinin daha geniş bir finansal kargaşaya yol açacağı yönünde endişeler de artmaya başladı. Şu anda birkaç mali otorite tarafından soruşturma altında olduğu bildirilen F T X, dünyanın en büyük varlık yöneticisi BlackRock, Asya'nın en büyük bankalarından biri olan SoftBank ve Kanada'daki Ontario Teachers Pension Plan gibi büyük yatırım şirketlerinden de destek almıştı. Durum böyle olunca da F T X'e yatırım yapmış ve varlıklarını bağlamış olan birçok firmanın da değer kaybedeceğini öngörebilirsiniz. İşte bu nedenle de kripto para birimlerine yatırım yapsanız da yapmasanız da F T X gibi dünyanın en büyük ikinci kripto para borsasının yok olması finans dünyası için bir tehdittir. Benim kendi kişisel görüşüme göre önümüzde iki farklı senaryo var. Birinci senaryoya göre F T X'te parasını kaybeden birçok yatırımcı diğer platformlara da güvenini kaybederek paralarını çekmeye ve kripto varlıklarını satmaya başlayarak piyasada daha da büyük bir düşüşe neden olacak. Kripto varlıktan nakde geçiş artacağı için de tüm kripto yatırımcılarının da sadece kripto paralara değil borsada işlem gören hisselere de yatırım yapması nedeniyle bu dönemde güveni sarsılan yatırımcıların borsadaki hisselerini de hızla satarak tüm para piyasalarında bir düşüşe neden olabilir. Unutmayın ki günümüzde F T X'te yaşadığımız bu durum ülkemizde Midas uygulaması gibi Amerika'nın en sık kullanılan borsa platformu Robinhood'un da başına gelmiş bir olaydır. Ve Robinhood'un da alım satımları durdurması sonucu borsada büyük bir çöküş gerçekleşmiştir. Yani ilk senaryomuz biraz felaket senaryosu ve yatırımcıların varlıklarının güvenliğinden şüphelenip satmasıyla tüm borsalarda bir değer kaybı yaşayabiliriz. Hatta özellikle kripto paralar çok uzun bir süre daha bu seviyelerde seyretmeyebilir ve birçok yatırımcı da para kayıplarını uzun süreler kurtaramayabilir. Benim düşündüğüm ikinci senaryo ise biraz daha iyimser bir senaryo Ve bu senaryoya göre F T X'in batması sonrası yaşanan korkular yavaş yavaş yerini düşük değerlemelerdeki coinleri satın almak için iyi alım fırsatlarına bırakacaktır. Ve F T X gibi başka kripto para borsaları büyüyerek onun yerini dolduracak ve bu olaydan ders çıkararak daha stabil ve güvenli bir kripto para endüstrisinin gelişmesine yol açacak. Ayrıca kripto para birimlerinden ağzı yanan birçok yatırımcı geleneksel borsada hisse senetlerine yönelebilir ve hisselere daha fazla para akışı sağlanacağından dolayı da borsada geçici bir değer artışı da görülebilir. Ek olarak kripto paraların hepsi de bu olaylardan sonra aynı şekilde etkilenmeyebilir. Benim öngörülerime göre özellikle altcoin'lerin çoğu bu yatırımcı güveninin sarsılması sonrası batacak ve yatırımcıların biraz daha stabil ve adı duyulmuş güvenli sayılabilecek coinlere yönelmesiyle sonuçlanacaktır. Örneğin caiz coin sahibi bir kripto para yatırımcısı sektördeki bu düşüş sonrası korkarak daha stabil olan Ethereum veya Bitcoin gibi kripto paralara yönelebilir. Ben videonun başında da bahsettiğim üzere kripto para birimlerine yatırım yapmıyorum ve özellikle kanalda da belirttiğim gibi geleneksel borsada uzun vadede para kazanabilmeniz neredeyse bu kadar kesinken kripto para gibi bir endüstriye yatırım yapmayı gerekli görmüyorum. Ancak biraz daha objektif gözle neden kripto para birimlerinin riskli olduğundan bahsedelim. İlk olarak günümüzde kripto paraların değerlemesi az sayıda şirket ve enstitü tarafından kabul gördüğü şu aşamada sadece spekülasyona bağlı olarak yapılır. Hatta bu endüstrinin ne kadar spekülasyona dayandığını birazcık görmek isterseniz Dogecoin adlı tamamen şaka amaçlı bir kripto para biriminin Elon Musk'ın Twitter hesabından yaptığı şakalar sonrası düşüncesiz ve hype kültüründen etkilenmiş binlerce genç yatırımcı sayesinde değerini kısa bir sürede yüzde binler seviyesinde katladığını görebilirsiniz. Şimdi bu yükselişe ortak olup çok paralar kazanmak belki hepinize cazip geliyor. Ancak satın aldığınız varlık bir hisse senedi gibi verilerine bakarak değerleyebileceğiniz bir şirket değil veya trendlere bakarak değerleyebileceğiniz parametrelere sahip değil. Belki borsada en yüksekten satın aldığınız sağlam bir şirketin hissesi satın aldığınız andaki değerinden düşse de şirket performansına, ekonomi ve borsa endeksine göre size iki üç yıl gibi bir süre zarfında tekrar para kazandırabilir. Ancak kripto para birimi tamamen spekülasyon üzerine kurulu olduğundan dolayı yarın tüm endüstrinin batmayacağını veya ülkelerin para basmayı bırakıp kendi dijital para birimlerine geçmeyeceğini garantileyemezsiniz. Bu noktada da kripto paraların kumardan hiçbir farkı bulunmamaktadır. Ayrıca kripto paraların arkasında duran ülke sayısı da çok sınırlı sayıdadır. Bu ülkeler de gerekli yasal düzenlemeleri yapılmasına rağmen yarın öbür gün para politikalarının ve kuralların dünya üzerinde değişip dijitalleşme çağına ayak uydurmasıyla kripto para birimlerinin bütün çekiciliği ortadan kalkabilir. Finans ve bankacılık sektörleri reform geçirebilir. İşlem ücretleri ve komisyonlar kaldırılabilir. Cepten cebe saniyede dijital para göndermek daha da yaygınlaşabilir.
Ve para basımı durup dijital para birimlerine dönüş olabilir. Bunlar da belki de kripto para birimlerinin öncülük ettiği yenilikler olmasına rağmen onları ortadan kaldırabilir. Üçüncü olarak kripto paraları kabul eden veya etmeyi düşünen özellikle borsaya arz edilmiş şirketler, borsada alımı satımı yapılan kendi hisselerinin gelecekte alternatif enstrümanlara bir kayma şeklinde değer kaybetme olasılıklarını göz önünde bulundurarak tamamen veto edebilir. Bu da kripto paraların yaygınlaşmasını durdurabilir, hatta geriye de götürebilir. Sonuçta faizlerin düşük tutulmasıyla günümüz hisse senetlerinin tahvillere oranla daha cazip hale getirilmesi, kripto paraların elenmesiyle yine borsa ve tahvillerin cazipliğini artırabilir. Dördüncü olarak kripto paralar belki dijital cüzdanla kağıt paradan kurtularak fiziki hırsızlık veya cüzdanınızı bir yerde unutma, banka soygunu olması gibi riskleri azaltsa da günümüz dijital ortamında siber saldırı ve hacklenme riskine karşı savunmasız kalabilir. Kripto para borsaları hacklenmeye çok müsaittir ve sahip olduğunuz tüm para, tüm dijital cüzdanınız ve bilgileriniz hackerlar tarafından çalınabilir. Son olarak bankadan bankaya para transferlerinde bir enstitü aracılığıyla işlem yaptığınızdan dolayı yanlış kişiye veya adrese veya ürüne para harcadığınız takdirde bunun iadesini alabilmeniz belki birazcık zor da olsa mümkün olabilir. Kripto parayla alışveriş yaptığınızda ise derdinizi anlatabileceğiniz kimse olmadığı için yanlış cüzdan adresi girilmesi durumunda paranız ya boşa gider ya da başka bir kişiye gider ve bu parayı geri alabilmeniz bir daha mümkün olmayabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videom hoşunuza giderse lütfen beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu sayede kanalı daha da büyütüp daha büyük bir kitleye finans ve yatırımcılık gibi konularda yardımcı olabiliriz. Her zaman söylediğim gibi videonun altında da yorumlarınızı ve düşüncelerinizi lütfen benimle paylaşın. İzlediğiniz için ve ilginiz için hepinize tekrar çok teşekkür ederim. Yeni Para'da bir başka video ile tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.